Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ankara ilimizin Aralık 2022 itibariyle aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız namaz vakit videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Videolarımızı da beğenebilirsiniz. Hemen detayları aktarmaya başlayalım. Burada Ankara hakkında bazı bilgiler erişim sağlayabiliyoruz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, manyetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönüne kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönüne kıble açısı gibi. Aralık 2022 Ankara namaz vakit programı 1 Aralık'tan 31 Aralık'a kadarki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerine direkt olarak erişim sağlayabiliyorsunuz. Bu bilgilendirmeyi sizlere sağlayalım. 1-31 Aralık'a kadar, yani 1 Aralık'tan 31 Aralık'a kadar tüm programa erişiyor biliyorsunuz. Ekranda videomuzu durdurup istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenebilirsiniz. Tüm vakitler burada sıralı bir şekilde yer almaktadır. Ekrandan da anlayabileceğiniz üzere artık vakitlerde yatsı vakitleri de artmaya başladı görüyorsunuz. Yatsı vakitleri olsun, diğer vakitler birazcık artık gündüzlerin uzayacağı anlamına gelmektedir. Bakın görüyorsunuz 6 Aralık'a kadar 7.32'de sonra 7.30, yani 17.32'de sonra 17.31'e düşüyor. Sonra yeniden 17.32, 33, 34 diye akşam ezanı gitmekte. Yani biraz da saatlerin artık gündüzlerin fazlalaştığı anlamına gelmektedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Aralık 2022 Ankara Namaz Vakit programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.